Merhabalar dostlar. 21 Ekim 2025 Karanlık Oda neler oldu hep beraber şöyle bakalım arkadaşlar. Paseo Karanlık Oda en çok zıplayan hisse olarak karşımıza çıkıyor. %2.74 olarak Grand Türk Holding, Pagyo, Intem, Makim, Despek ve Yataş'la arkadaşlar PRDGS de Karanlık Oda %1 üzerine yükselen hisseler olarak karşımıza çıkarken düşenlere baktığımız zaman Esen %2.98, Malt %2,42 düşmüş gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar birçok hisse Dobur, Ecil, Ditaş, Merit, Gentaş, DAP Gayrimenkul, Başkent Gaz, Koleksiyon, Bilici Yatırım, Verus, İEHO, DMSAS, Brisa arkadaşlar bunlar da %1'in üzerinde değer kaybeden hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada listeyi aşağı doğru çekerken şunu da söyleyeyim. Karanlık Oda saat 18 ile 18.05 arasında gerçekleşen seansa verilen isim arkadaşlar. Bu tabii ki buradaki değer artışları ve değer azalışları o 5 dakikalık seanstaki değer artış ve azalışları olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da belirtmekte fayda var diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar.